Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Biostar'ın TB360 BTC D Plus dediğimiz anakartı mining için nasıl konfigürasyonun yapılması gerekiyor, nasıl kurulması gerekiyor, bununla ilgili bir video. Biraz tozlu, kusura bakmayın, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şimdi ben tek başıma çektiğim için beni göremiyorsunuz. Ben çünkü kameraya tutuyorum. TB360 BTC D Plus versiyon 6.0. Biraz tozumuz var. İşlemcimiz bu kadar böyle bir soğutucu kullanmanıza gerek yok. Ben biraz elimdekini kullanmak zorunda kaldım. Wi-Fi adaptörümüz, network bağlantısı için diskimiz. Disk power'ı buradan besliyoruz. Girişi var. Ve SATA controller bağlantısı burada. Şimdi arkadaşlar, ben bu videoyu niye çektim? Çünkü bir kere söylemek istediğim bir şey şu. İlla böyle bir anakart kullanmak zorunda değilsiniz bir kere. Bazı arkadaşlar video yapmışlar. Demişler ki anakart elektrikler gidince elektrikler geldiğinde gelmiyor, açılmıyor. Arkadaşlar, bütün anakartların Power Management ayarlarında Power on State diye bir ayar vardır. Veya Last State vardır. Last State seçerseniz en son durumuna gelir ama Last State'te şöyle bir durum var. Şimdi makineniz çalışırken elektrik kesildi. Elektrik geldiğinde eğer last state seçiliyse en sondaki anakart en son günceldeki makineyi durumuna getirir. Yani power'ı on verir. Ama ard arda kesilip kapanmalarda bu last state çok çalışmaz. Onun için biz power on seçiyoruz. Neyse, konumuzu çok dağıtmayalım. Esas şeyimize geleceğiz. Şimdi bu kelebekler ne yapmışlar? 24 artı 2 pin. Bu şeyimiz yok arkadaşlar. Burada bağlantımız yok. Maalesef, maalesef, maalesef 24 pin power girişini koymamışlar bunlar. Böyle bir şey yapmışlar. Bunun nedeni ise büyük büyük bir ihtimalle bu kasalara giren bu yatay kasalar var. Yatay kasalarda çalışacak anakart olarak şey yapmışlar ve şöyle izah edelim. İlk başta 6 tane power girişi var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunların her biri aynı GPU'ya bağlandığı gibi. Ve 8 tane de power çıkışı var. Bunlar normalde bu power çıkışları ekran kartlarına giriyor. Tek power'lı ekran kartlarını, bu anakartın yapım mantığı şu. Tek power'lı çalışan ekran kartlarını buraya bağlamak, yatay olarak buraya bağlamak. Ki zaten şimdi bunu düşünmeyin. Bu yüksek bir soğutucu. Bunun yerine alçak bir soğutucu olabilir. Ve Ekran kartlarının gücü anakart üzerinden vermek. Onun için de GPU bağlantılarını buna göre yani 24 pin kullanmamışlar. GPU power beslemesini buna göre koymuşlar. Yani bununla nasıl mining yapılabilir? Bununla aslında yani düşündükleri şey şu olmalı. Bu işte 1660 gibi kartları yatay olarak böyle koyup tek power'lı çalıştırıp, hani kasa içerisinde çalıştırıp kullanmayı gibi düşünmüşler diye düşünüyorum. Normalde şimdi biz her model kart kullanacağımız için önce arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor onu konuşacağız. Şimdi biz buraya eğer güç kablo harcarsak ekran kartlarımıza kablo kalmayacak. Şimdi bunu bertaraf etmenin yolu şudur. Ben size kabloları tek tek gösteriyorum. Şimdi şu kablodan alıyorsunuz. Bir tarafı SATA power beslemeli, bir tarafı 6 pin. Gördüğünüz gibi. Bu kablolardan alıyorsunuz. Bu kablolardan kaç tane alıyorsunuz? Hesaplayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane alıyorsunuz. Neden? Çünkü buna bir de ben çoğaltıcı koyuyorum. Bir tarafı 6 pin, bir tarafı 6-8 pin. Bunu bağlıyorum ve soketleri buraya takıyorum. Yani 4 tane, 4 tane bundan, bakın 4 tane bundan, 1, 2, 3, 4 ve çoğaltıcılardan alıyorum. Çoğaltıcılar 1, 2, 3, 4. Burayı 6 demiştim, yanlış söyledim. Burası 8 olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 8 tane soket burada bağlı olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde ne yapmış olduk? Biz power supply'ımız üzerinden SATA 4 tane eksiltmiş olduk. Harcamış olduk daha doğrusu. Ama PCI riser'ları biliyorsunuz. PCI riser'ları hem SATA power'la hem IDE power'la besleme şeyimiz var. Olasılığımız var. Artı SATA power çoğaltıcıları da var. Bundan da kullanabilirsiniz riser'ları beslemek için. Şimdi arkadaşlar böylelikle normal bir power supply'da boşa çıkardığımız ekran kartları için kullanabileceğimiz şeyleri boşa çıkarmış olduk. Yani gerçekten ekran kartı için kullanacağız. Bunu da normal anakart beslemesi için bağlamış olduk. Bunu bağlamanız gerekiyor, yoksa anakart hata veriyor. Şimdi arkadaşlar bu 24 pin bağlantısı olmadığından anakart kendisini start etmeyecektir. Anakartın kendisini start etmesi için, daha doğrusu power supply'ın kendisini start etmesi için Şöyle bir trik var. Ben burada göstereyim. Bir jumper konfigürasyonu var. Şuradaki pin ayarları bu BioStar'ın sayfasında zaten var. Bir jumper konfigürasyonu var. Buraya bir jumper atıyorsunuz. Jumper, hazır jumper alabilirsiniz. Şöyle. Çok ucuz şeyler bunlar. Daha güzel olmasını istiyorsunuz. Veyahut da boş bir kabloyu, kullanmadığınız bir kabloyu kesip onu yapabilirsiniz. Bu şekilde bunu buraya bağlayacağız arkadaşlar. Burada gösterdiği gibi 3 ve 4 üst 3 ve 4'e bağlıyor. Yani şu taraflara bağlıyor. Bunu bağlarsak şunu çekelim. Çok gözükecek mi bilmiyorum. Artık biraz amatör ruhlu yaptığımızı söylüyoruz her sefer. Videoları amatör ruhlu yapıyoruz. İçeriğimiz yararlıdır diye umut ediyorum. Evet, gösterdiği gibi bunu muhtemelen hiçbir yerde göstermiyordur. Bakın jumper'ı gördünüz mü? Bağladım. Bağladım. Bunu çıkmaması için çok güzel bir şekilde bantlayacağım. Bunu bantlayacağım ve bu böyle çalışacak. Yani bu oynamayacak arkadaşlar. Bunu yapıştırabilirsiniz. Bunun içine soket girmez. Siz kablo da kullanabilirsiniz. Yani benim yaptığım gibi yapmayın. Ben böyle hani iyi gösterebilmek için şöyle yaptım. Umarım net bir şekilde anlaşılıyordur. Arkadaşlar bunları bağladık. Bağladıktan sonra ekran kartımızı da bağladıktan sonra PCI riser'ımızın power'ını bağladıktan sonra diskimizi taktık. Her şeyimizi yaptık. İmajımızı attık. Mutlaka bu anakartla bu tip şeylerle SSD disk kullanacaksınız. USB kullanmayın. Düzgün disk kullanın. Çünkü bunların içerisine driver falan atmanız gerekecek. Güncellenecek. Yani bu profesyonel bir anakart. Fiyatı da pahalı. Diyeceğim şudur ki isteyen tabii ki kullanabilir. Ben hiçbir ticari şeyi baltalamak istemem. İşletmeyi baltalamak istemem. Gösterebileceğim şeylerden bir mesela örnek verelim. Şurada bir board'umuz daha var. Gigabyte B450. Bu bile kullanılabilir arkadaşlar. Bunu bile kullanabilirsiniz mining için. Yani hiç şey yapmayın. Onun için hani PCI çoğaltmanız lazım. Onun için PCI çoğaltıcı da var. Böyle gösterelim. Anakartta bazı ayarlar yapıp adreslemeyi, PCI adreslemesini Çok rahat bir şekilde yapılabilir. Bakın bu da çoğaltıcı. Aslında ben bunu bunda da kullanabilirim. Yani 8 taneden fazla da kullanabilirim. Yani tek power'lı 16 tane kartı ben burada bu makinede eğer güç değerleri hesaplamalar tutuyorsa 16 tane kartı ben bu çok rahat bir şekilde bu şeyde kullanabilirim. Yani şöyle bir avantaj olarak düşünebilirsiniz. Eğer siz tek power'lı ekran kartlarıyla çalışacaksanız marka model vermiyorum. Hani siz kendiniz hesabınızı kitabınızı ona göre yapın. Bu anakart tabii ki çok feasible hale gelebilir. 16 tane bağlarsınız buraya. Çok rahat bir şekilde. Riser'lar kullanarak. Daha çok da bağlayabilirsiniz. Şeyleri PCI lane'leri çoğaltarak AGP portlarını çoğaltarak yapabilirsiniz. Diyeceğim bu. Umarım yararlı olmuştur. Bu kadar. Yani çok basit. Bundan sonra artık kuruluma geçeceğiz. Şimdi bu böyle bağırsak gibi sarkıyor. Bu göstermek için yaptım bunu ben. Biraz sonra power'ını verip ayarlarını yapacağım. Ekran kartını da çalıştıracağım. Bu da 3080. Ekran kartında çalıştıracağım. Bu kadar. Yani bu alet, bir daha gösterelim. Bu şekilde. Bu şekilde çalışıyor. Power'ını bağladıktan sonra switch'i açtığımda otomatik olarak alet açılacak. Açılmadığı durum olabilir. Burada power jumper'ı var. Bakarsınız şurada. Power jumper'ını tornavida ile tetiklersiniz. Bunun içinde hazır jumper'lar var. Power jumper diye aratın. Power jumper'da bir düğmesi olan bir kablo. Bağlıyorsunuz düğme bir şekilde. Uğraşmamak için her seferinde hani bir şey olduğunda bağlı kalıyor. Bastığınızda power switch, daha doğrusu. Power switch diye geçiyor. Jumper dedim, özür dilerim. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım bu anakartı alacak olan, düşünen veyahut da biraz tozlu <laughs> şey yapanlar için yararlı olmuştur diye düşünüyorum. Sorularınız veya görüşleriniz veya tecrübeleriniz varsa mutlaka kanalda paylaşmanızı rica ediyorum. İyi günler.
Never been so much fun. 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 Go to your brother, kill him with your gun, leave him lying in his uniform, dying in the sun. Never been so much fun. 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 Go to your brother, kill him with your gun, leave him lying in his uniform, dying in the sun.